Ay, rengarenk harika bir kahvaltı sofrası arkadaşlar. Bunun için böyle cicili bicili çiçekli bir yumurta hazırladım. Onu da Günlük Hayat kanalında nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Şimdi kaynayan bir e, suyun içerisinde herhangi bir tavada olabilir. E, böyle silikon kaplarımız vardır belki evlerimizde. Yoksa da bunu artık alın bu çiçekli yumurtalar için. E, şöyle yapıyoruz. Bunu ben kek kalıbı olarak kullanıyorum, bu silikon kalıbı. Ama şimdi de yumurta pişireceğim içerisinde. E, tavaya kaynamış bir suyu aldım. Ondan sonra kaynam bir yandan kaynamaya devam ediyor. Sonrasında bu kalıpları böyle suyun içerisine koyuyorum. Yumurtaları tek tek içerisine kırıyorum arkadaşlar. Şimdi özellikle yaz gelince böyle süslü püslü sofralar e, hepimizin ilgisini çekiyor. Onun için böyle bir şey denedim ben. Bunu da sizlere göstermek istedim. E, biz dört kişiyiz. Böyle dört tane kalıp kullanıyorum. Farklı renkte de kullandım ki kalıpları e, burada da bir renk cümbüşü olsun istedim. E, bu da dördüncü kalıbım arkadaşlar. Buna da dördüncü yumurtayı kırıyorum. Ve e, pişmesi için bırakacağım ocağın üzerine. Bu arada dikkat ederseniz ilk kırdığım yumurtanın beyazında böyle hafif zaten pişmeler başladı. Şöyle biraz e, şekilleri bozulmasın diye e, hem yaklaştıracağım hem de ortada kalsın istiyorum. E, yani ilk etapta yani tavanın kapağını kapatabiliriz. Hızlı pişmesi için onu bir belirteyim. Fakat ilk etapta kapatmak istemedim. Çünkü e, beyazı hemen üzerini kapatabilir diye. İlk önce böyle güzelce bir e, hem siz görün istedim. Renkli bir şekilde pişsin. Hem de tamamen beyazı e, kapatmasın üzerine dedim. Son ana gelince isterseniz kapağını kapatırsınız, güzelce pişirirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim pişmiş bu yumurtalarımızı e, sofraya servis etmeye. Zaten silikon kalıbın özelliği de bu. Çok fazla yapışmadan rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Ama e, hani bu aşamada şu kısımlarda iyice yapışmasın, tamamen çıksın derseniz birazcık ilk etapta yağlayabilirsiniz. Ama bence gerek yok. Direkt bu şekilde çıktı arkadaşlar. Şöyle bir de içini keseyim, size göstereyim. Belki bu süreyi ben biraz uzun tutmuş olabilirim. Çünkü ben böyle tam pişmiş seviyorum. Ama eğer siz rafadana yakın ya da kayısı kıvamında seviyorsanız daha önce de kapatabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.